Tüm canlılarda bulunan ortak özellikleri X ile işaretleyiniz. Bakın buraya tüm canlılar dediği zaman bütün alemleri sayacaksınız. Yani bitkiler alemi, hayvanlar alemi, bakteriler alemi, arke alemi, mantarlar alemi, protista alemi olmak üzere. Hareket ederek yer değiştirme bütün canlılarda ortak değildir. Örnek bitkiler pasif hareket ederler. Çevreden inorganik madde almak bütün canlılarda ortaktır. Çünkü hiçbir canlı inorganik maddeyi sentezleyemez. Besinleri parçalayıp enerji elde etmek. Yani aslında burada beslenmek kısmında yine kesinlikle ortaktır. İnorganik maddeleri hazır almak, dokuların birleşmesiyle organları oluşturmak ortak değildir. Çünkü bütün canlılar dokulardan bir kere oluşmayabiliyor. Çok sayıda hücrenin birleşmesinden oluşmak değil, tek hücreliler olduğu için bu da yine ortak değildir. DNA sayesinde kalıtsal bilginin aktarılması bütün canlılarda ortaktır. Çünkü bütün canlılar bölünebilme yeteneğine sahiptir. Çevreden gelen uyarılara tepki vermek yine tüm canlılarda ortaktır.